Yeni bir videodan selam arkadaşlar. Ve bu aynı zamanda bu kanalın ilk sesli videosu olacak. Biliyorsunuz aspirant etkinliğinin part ikisi geldi. Önceden yüklemeyi yapmıştım zaten. Ve de S dört etkinliği var. S dört etkinliğini de bayağı kastım seviyesini. Şimdi otuz altı seviye oldu. yetmiş iki seviye olur diye düşünüyorum. Etkinlik bitene kadar. O yüzden şunu da alalım. Zaten kostümü direkt veriyor. Şu kalanları da alayım. Daha önceden dört çekiliş yapmıştım zaten. O yüzden on altı çekilişle tam tamına yirmi çekiliş olacak. Yani iki epic kostüm ediyor. Biliyorsunuz yeni sezonda bitti. Yeni gameplay videoları da gelecek. İksir güzel. Oo. Hanzo Sadist Mentor. Güzel kostüm geldi. Elliot kostümü vardı ama spesiyel gelmesi daha iyi tabii. yüz on beş kostümümüz olmuş. Bakayım, Zilong'un normal epik kostümü geldi. Güzel.
Mızrağı olan bir adamı öyle kolayca korkutamazsın.
Yani çark epik değil ama en azından bende olan epiklerden birini vermedi. Birinciye attı. Birinciye atınca da bu arada erken bitiriyorsunuz etkinliği. Ödül havuzunu da göstereyim. Bakalım. Zaten dandik kostümlerin çoğu var. Nana gelse olabilir dandik olarak. Çark epik ne atarsa atsın kabul. Kaja olsaydı süper olur.
Biraz kostüm atsa güzel olacak. Bir tane totem mi yapsak şöyle? Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle. Tam bir ay. Bir hafta. Devam. Totem tuttu. Minotaur Elite fena değil. Şeker. Tekrar şuradaki foto çıksın diye bekliyorum. Tamam. Yok. Bakayım beş çekiliş. Bir parça daha. Bakayım Grok Epic. Güzel. Grok'un bayağı kostümü vardı bende ama olsun. Bir kostümü daha olsun. <laughs> İki çevirme kaldı. Bir çark epic atarsa süper olur. Son çevirme. Hadi bakalım. Ve Esmeralda geldi. Bu da çark epic değil. Fakat üç tane epic kostüm aldık neyse. Gene birinciye attı ha. Etkinliği de bayağı iyi attı aslında topları bana. Ama bu etkinlikte almayacağım. Elmas aboneliğini bekliyorum. Elmas aboneliği geldiği zaman bu aspirant kostümlerinden falan bayağı alacağım. Jujutsu Kaisen kostümlerinden de alacağım. Dediğim gibi ilk videomuz yavaş yavaş bitsin, ilk sesli video. Misty'ye kasma videoları gelecek yakında. Bu videoyu da atar mıyım emin değilim. İyi konuşamadım çünkü. Ama problem değil. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.